Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Sweet Bonanza'dayız. Şöyle hemen dört yüz liralık satın alım yapıp oyunumuza başlayalım. Baktım vermiyor, direkt beti düşüreceğim. Hiç zorlamayacağım. İnşallah bol kazançlı, keyifli bir oyun olur. Şimdiden herkese iyi seyirler. Bugün şöyle güzel bir kar alırsak güzel de bir etkinlik sözüm olsun arkadaşlar. Şöyle güzel bir çekiliş yaparım. Allah iyi de başladı. Bakalım inşallah devamı gelir. yirmi beş x kapatma ne olur. Süpersin, ver muzu. İndir abi bir elma. Ya her zaman söylediğim bir şey var. Bir oyun ilk satın alımda kendini belli eder. İnşallah şöyle güzel bir karla başlarız. otuz beş x gitti. Ver artı beşi? Süpersin. Şöyle artı beşte yüzümüz gülsün. Allah'ına kurban senin. Yolla yolla yolla. Nice. yirmi dokuz katı bak. Yetmez diyor. Sen var ya aşksın. Hem artı beşi aldık hem de tertemiz beş yüz. elli x gitti lan. Hadi bir daha. Kalbe bak. İşte böyle kaldı mı insanın içine batıyor gerçekten. Şöyle müdahale edelim ya. Çok boş geçiyor çünkü. Arada bir dürtmek lazım Bonanza'yı. Süpersin. Elmaya bak ya. Elmayı verse yeşil inecek, üzüm inecek. Kır zincirlerini Bonanza. Hadi lan. Ver karpuzu. Allah kahretmesin seni ya. Son spinde müdahale. Kalbe bak. Neyse güzel oldu ya. Hiç yoktan iyidir. Son spinde de yüz altmış beş lira. Gerçekten güzel oldu. Şöyle yapalım. üçe bölelim, direkt beş yüz beş yüz devam edelim. Yani yeseydi beti düşürecektim. Evet, maşallah dediğimiz bizim üç gün yaşamaz. Güzel dedik, oyun bir durdu. At yeşil at. Neden? Yo, neden dedi, neden ben? Aynı onun gibi oldu. Neden? Yani sıkıntı yok. Giden kârdan gidiyor şu an için. Devam. Hep zaten böyle bir oyuna başlayınca aldım verdim yapıyor.
Yağdır çarpanı. Anca boşa ver zaten. Utandır lan bizi. Hadi. Nerede çarpan? Ya bazen böyle artı beşle yollayabiliyor. Hadi geliyor gelmekte olan diyelim bence. Eyvallah. on x. Ya ödeme için güzel bir başlangıç bence. At lan. Pembeler gitti. Karpuz yeşil. Evet. Nazlı gelin moduna girdi bizim Bonanza. Hadi hayırlısı. Yine de öldürmedi ama. O zaman şöyle yapıyoruz. dokuz yüz alalım. iki yüz yetmiş liramız kalsın. Kötü gün paramız. Efsane meyveler ver bize. Süpersin. Allah'ına kurban lan senin. Sen var ya adamın dibisin. Budur abi. Siz de oynarken oyunu takip edin arkadaşlar. Ne alıyor ne veriyor ona göre betinizi arttırın ya da düşürün. Hissetmek önemli ya gerçekten. Hadi bir daha. Ver artı beş ver. Bitmesin abi bu meyve şöleni. Çarpan. Nice tabii ki. Daha yedi spinimiz var ya. Bir artı beş daha. Evet, <laughs> maalesef. Kapattı şekerleri. Vallahi keyfim yerine geldi ya. Neyse en azından beş sobetten çekimi garantiledik bugün. Ya burada oynadığımda zaten hep böyle bir güzel geliyor meyveler. Ama bugün gerçekten süperdi yani. İndir çarpanı. Allah kahretsin seni. otuz beş katı kapattı.
Şöyle yapalım. yüz lirayla çevirelim. Daha şöyle yapalım. yirmi dörtten çevirelim. Verdi verdi. Vermedi artık. Kaçıyoruz. Belli mi olur abi? Bir bak bonus verir yani. Yani başlarda biraz zorlasa da sonradan güzel bir oyun oldu. Eyvallah Erik. Erikler tatile çıktı. Son spin. Yeter. Siz de oynarken arkadaşlar kendinize bir dur limit belirleyin ve o limiti aşmamaya özen gösterin. Evet arkadaşlar, benim oyunum burada biter. Sağdan soldan çıkan videoları tıklamayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.